Bir gün yol kenarında bir kazaya şahit oldum. Bir araba yanıyordu. Etrafta kimseler yok. Bir kadın var, arabadan kurtulmuş. Yanında da küçük bir çocuk. Sıkışmış kapıyı açmaya çalışıyor. Dedim herhalde içeride birileri daha var. Neyse hemen arabayı durdurdum, indim aşağı koşarak kadının yanına gittim. O zaman gördüm içeride bir çocuk daha vardı. Bir de baba baygın. Refleks olarak ben de kadınla birlikte kapıyı açmaya çalışıyorum. Denedim. Elimden geleni yaptım ama engel olamadım. Alevler benzin deposuna ulaştı ve patlamanın etkisiyle...
Anladım. Trafik kazası ama senin dahil olmadığın bir kaza.
Hayır Uzay. Benim de dahil olduğum ve patlamaya engel olamadığım bir kaza Uzay. Gözlerimi hastanede açtım. Bir daha yürüyemeyeceğimi öğrendim. Ama hepsinden kötüsü ailenin öldüğünü öğrendim. O günden sonra da elim kolum neye uzanıyorsa, aklım neye yetiyorsa her şeyi öğrenmeye çalıştım. Kendime eğitimime adadım, işime adadım. Bu şekilde hayata tutundum. Ama bugün ilk kez burada sizinle bir şeyleri başardığımı gördüm.
Bacım 10 numarada yapıyorsun işini yani. Vallahi bak yemin ederim.
Bir tanesiniz. Hepiniz öylesiniz. Uzun zaman sonra kendime ait hissettim, işe yarar hissettim. Doğru yolda olduğumu hissettim. Siz benim ailem oldunuz. Teşekkür ederim her şey için.
Ay Nazlı sarılacağım sana. Nazlım. Kuzum benim.
Ya asıl biz teşekkür ederiz. Ya ben de bana kızdığın için bir daha tekerlekli sandalyede neden kaldığını hiç anlatmasınlar.
Uzay, uzatmasan mı artık şu meseleyi?
Her şeyin vakti merhunu var derdi rahmetli babam. Bak vakti gelmiş demek ki bacım da anlattı. İçini döktü rahatladı.
Öyleymiş hakikaten çünkü uzun zamandır kendimden bile kaçıyordum. Kimseye anlatmak istemiyordum. Kaçıyordum yani. Yüzleşemiyordum.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Kavanoz dipli dünya. Bizim sarılacak kimsemiz yok tabii. Ya da var. Uzay. Gel sarıl.
Aa, ya yok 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 yok. Hayır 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 lütfen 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 <laughs> lütfen.
Kardeşim benim gel. Tamam abartma lan, şaka şaka şaka. Orada Korkut dayı nerede hakikaten ya?
Bilmiyorum.
Adam aile ortamından mahrum kaldı. Bir bakayım ben ona. Hop! Hadi bakayım.